Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Sorumuz sayma sayılarında tanımlı bir fonksiyon. Bu fonksiyonun F1, F2, F3, ten ta ki F100'e kadar olan görüntülerinin toplamının ne olduğunu sizlere sordum arkadaşlar. Şimdi bu soruya hakim olabilmek için sadece fonksiyona hakim olmak yeterli değil. Bir, dönüşüm yapabilmek. İki, faktöriyeli çok güzel kullanabilmek gerekiyor arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Bakalım ne yapacağız? Onu bir görelim. Öncelikle arkadaşlar fonksiyonda bazı değerleri bulacağım ki fonksiyon nereye gidiyor onu görebilelim. F1 değeri arkadaşlar 1 artı 3 artı 1 çarpı 1 faktöriyel. Bakın buradaki faktöriyeli bozmuyorum. 5 çarpı 1 faktöriyeldi bu kardeşim yazdım. İkincisini bir yazalım. Bu durumda bu da 4 artı 6 artı 1 çarpı 2 faktöriyel yani 11 çarpı 2 faktöriyel diye yazdım. Üçüncüsüne geldim. Üçüncüsü ise 9 artı 9 artı 1 çarpı 3 faktöriyel yani 19 çarpı 3 faktöriyel diye yazdım. Bu tabii ki devam edecek. Fakat devam etmeden şuraya bir nedir? Rahat bir gözle bakabilmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın 5 kardeşimiz 6'dan 1 eksik. Ki 6 nedir? Ardışık olan iki sayı olan 3 ile 2'nin çarpımı. 11 sayımız 4 ile 3'ün çarpımı. Demek ki 12'den 1 eksik 11 sayımız. 19 sayısı 5 ile 4'ün çarpımı olan 20'den 1 eksik. O zaman hepsini bu farkı görebiliyorsam, bu olayı görebiliyorsam hemen yazmaya başlıyorum. Diyorum ki 5 sayısı 6'dan 1 eksik. 6'nın özelliği neydi? Tekrar hatırlatıyorum. 3 ile 2'nin çarpımıydı. Ben bu ifadeyi o zaman şöyle yazabilirim. 6 çarpı 1 faktöriyel eksi 1 faktöriyel diye. Ve bunu da bakın 6 kardeşimiz 3 ile 2'nin çarpımı olduğu için 6 ile 1'in çarpımı arkadaşlar 3 faktöriyeldir. Bir de eksi 1'im var. 1 faktöriyelim var. Şimdi ikincisine geldim arkadaşlar. Bunu da 12 eksi 1 çarpı 2 faktöriyel diye yazarsam 12 çarpı 2 faktöriyel eksi 2 faktöriyel olacaktır. 12 4 ile 3'ün çarpımı olduğu için 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel 4 faktöriyel eksi 2 faktöriyel olacaktır. Bir sonraki adımı yazalım. Bu adımımız 20 eksi 1 çarpı 3 faktöriyeldir. Bu kardeşimiz de 20 çarpı 3 faktöriyel eksi 3 faktöriyel olacaktır. 20 kardeşimiz 5 ile 4'ün çarpımı olduğu için 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel ne yapar? 5 faktöriyel eksi 3 faktöriyel yapar.
Bakın ben bunu yazınca gördüm ki yukarıdaki 3 faktöriyel ile aşağıdaki eksi 3 faktöriyel bu adamları topladığım zaman birbirini götürecek. Bir sonraki adımı hiç diretmeden artık yazıyorum bakın arkadaşlar. Ne diye yazıyorum? 6 faktöriyel eksi 4 faktöriyel. Bir sonraki adımı yazıyorum. F5'i. Bu da ne yapacaktır? 7 faktöriyel eksi 5 faktöriyel. Ve bu işlem arkadaşlar bakın önce 99'u yazayım. Neden 99 yazıyorum? Çünkü bakın toplamaya kalktığım zaman sanki ikişer tanesi boşta kalıyor gibi geliyor. O yüzden bu ifadeyi yazarken de aynen şöyle yazıyorum. Şöyle altına geldiğini görelim. 101 faktöriyel eksi 99 faktöriyel. Dikkat ediyorsanız 1 iken 3 faktöriyel, 2 iken 4 faktöriyel, 3 iken 5 faktöriyelden çıkarmıştım. F99'da da 101 faktöriyelden çıkartacağım. O zaman F100 ise ne yapacaktır arkadaşlar? Bu durumda 102 faktöriyel eksi 100 faktöriyel olacaktır. Bunları toplayacak olursam artık arkadaşlar ne oldu? Yani biz F1, F2, F3 ta ki nereden itibaren? Buradan itibaren F100'e kadar toplamı sorduğum zaman size bakın şöyle çapraz çarpımlar gidiyor. Peki başka? Şununla da şu gidiyor. Hep şuradaki 2 kalıyor. Hep soldaki 2, en alttaki 2 kalıyor. Bu işlem böyle böyle devam edecek arkadaşlar. Ve ne olacak? Sol tarafındaki 101 faktöriyeli 102 faktöriyel kalırken, yani 102 faktöriyel artı 101 faktöriyel kalırken sağ taraftakilerde ise eksi 1 faktöriyel eksi 2 faktöriyel kalacaktır. Bu durumda bu kardeşimiz şu ikisini toplayabileceğim için öndeki 102 çarpı 101 faktöriyel artı 101 faktöriyel eksi 1 eksi 2 olacaktır. Bu da arkadaşlar 102 tane 101 faktöriyel, bir tane daha 103 tane 101 faktöriyel eksi 3 olacaktır. Umarım sorudan siz de benim gibi keyif almışsınızdır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın. Ayrıntıları birlikte paylaşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.